Merhaba sevgili Oğlaklar, 2022 Aralık burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay sizi neler bekliyor? Evet, Oğlakların doğum günlerinde kutlarım. Bazı Oğlakların da doğum günü tabii geliyor. Dolayısıyla 2022 diğer yıllara göre, geçirdiğimiz diğer yıllara göre daha iyi bir yıl olarak tamamlandı. Bir kere onu söyleyeyim yani, hiç öyle böyle şeyler demeyin. Hakikaten bir sürü şeyi toparladığımız bir yıl oldu. Ayın başında birazcık Yay burcundaki gezegenler bu karamsar sizleri, ya ne yapacağım ben, bu doğum günüm nasıl geçecek, yani bu 2023'te de krizler olacak mı gibi düşüncelerle sizi biraz karamsar bir hale sokabilir. Çünkü Venüs, Merkür hepsi sizin geri planınızda biraz enerjinizi düşürebilirler. Hani böyle bir şapkayı koyup ne yaptım ben 2022'de, 2023'te ne yapmak istiyorum kararı, ama bu ay bir karar vermeyin lütfen siz. Çünkü akışta kalmayı bu ay öğrenin. Yıl bitiyor, kutlamalar falan filan, bunlarla ilgilenin. Doğum gününüz, kutlamanız. Hiç geçmişte şu olmuş, gelecekte bu olmuşu bu ay yapmayın lütfen. Biraz bekleyin. Evet. Ayın 8'inde Merkür burcunuza geçiyor. Kendi düşüncelerinizi ve duygularınızı çok iyi anlatabildiğiniz bir süreç oluyor ama aynı zamanda da ilişkileri anlatan alanınızda bir ayın 8'inde bir dolunay var. Bu dolunay bir ilişkiyle ilgili karar vermeniz gerektiğini söylüyor. Yani ya ben bu ilişkiye devam edeceğim diyeceksiniz ya da ben bu ilişkiyi bitireceğim diyeceksiniz. Bu kararınız doğrultusunda ay ve yıl ilerleyecek aslında. Ama kuvvetle muhtemel ben burada bu ilişkiye devam edeceğim düşüncesinde olduğunuzu düşünüyorum. Neden derseniz ayın 10'unda da Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor ve kendinizi çok böyle güzel hissettiğiniz, enerjinizin çok yüksek olduğu bir süreç. Venüs hangi burca girerse o burca güzellik getirir. O burca bolluk getirir. İyidir yani. Sizin burcunuzda hani biraz böyle, siz biraz cimrisinizdir yani, böyle biraz daha şey olsa bile yine de çok güzel şeyler getirecektir. Dolayısıyla Venüs'ün bu Oğlak yolculuğu size iyi gelecek. Arkasından ayın 20'sinde zaten Güneş Oğlak Burcu'na girecek. Doğum gününüz kutlu olsun. Çok güzel bir süreç bu. Çünkü Merkür Oğlak'ta rahat, Venüs Oğlak'ta rahat. Yani rahat derken çok böyle zorlu etkiler almıyor, onu söylemek istiyorum. Tabii bir taraftan da Güneş de oraya geldi ve Jüpiter de Oğlak Burcu sizin yuvayı anlatan alanınıza geliyor. Bu 12 yılda bir olan bir şeydir. Bu 2010-2011 döneminde oldu. 2010'da başlayan, 2011'de biten bir süreç bu. Bu süreçlerde bir düşünün bakalım evinizde, ailenizde neler güzel gelişmeler oldu. Sizi mutlaka koruyacaktır. Kiminizi bu bir ev sahibi bile yapabilir. Kiminizi yuvayla ilgili çok şanslı etkiler getirebilir ama gerçekten <clears throat> önemli bir süreç. Şimdi zaten bir de Plüto sizin burcunuzu artık terk etmek üzere. Ocak itibariyle, pardon Mart itibariyle zaten şey yapacak. Onu 2023 terk edecek. 2023'te anlatacağım yorumlarında daha detaylı. Evet ve tüm bunlarla beraber ayın 23'ünde de özellikle Oğlak'ın başında doğanlar için çok güzel bir yeni ay olacak. Bu yeni ayda sizin yeniden kendinizi bulmanızı sağlayan bir yeni ay olacak. Ve Merkür ayın 29'unda sizin burcunuzda geri harekette olacak. O yüzden de Merkür'ün bu geri hareketi sizi biraz zorlasa da o kadar güzel bir yeni ay ki yılın başında, burcun başında doğanlar için yani 2023 yeniliklerle dolu olacağını size söyleyen ve güzel etkiler altında olacağınızı söyleyen bir durumda olacak. Mars burada sizi biraz tabii etkiliyor. Onu söylemem lazım. Mars'ın geri hareketi İkizler Burcu'nda sizin biraz iş ve sağlıkla ilgili dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Ama bunu da siz yönetebilecek güçtesiniz. Güzel bir ay olsun sevgiler.